İbrahim Aydın kanalına hoş geldiniz. PES 2021 oynuyoruz, etkinlik maçı. Hadi başlayalım. Etkinlik maçında 3 gol atmam lazım. Rakibimiz Arsenal. Arsenal takım gücü Arsenal'ın 1836, bizim <clears throat> 3030. Hadi başlayalım. Arsenal Galatasaray karşılaşması birazdan başlıyor. Evet değerli izleyiciler, kıymetli seyircilerimiz, Arsenal Galatasaray karşılaşması başlıyor.
Oh, what a lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Maç başladı.
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
Cristiano Ronaldo basıyor, şaka şaka, Brozovic alamadı.
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
Barry. Şimdi Coutinho orada.
It has been bumper to bumper.
Dani gidiyor içeriye doğru.
The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
Laperte kafa vuruşu. Alba şimdi. Alba.
And these supporters who were queuing round the block for their tickets as soon as we knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
Brozovic. Luis Martinez mi? Labrador Martinez miydi o? Ne Martinez'di o?
And begin it will any second now.
Lacazette. İçeriye doğru bir şut ve gol.
Here's a real chance! He scored!
Gol, gol, gol.
Now, looking back at that, that's how you play on the counter.
Gabriel Martinelli atıyor ve Arsenal 1-0 öne geçiyor.
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Arsenal 1-0 öne geçti. Gabriel'in golüyle. Buradaki pas ve Gabriel Navas'ı mağlup ediyor.
Arsenal take the early advantage.
Brozovic. Cristiano Ronaldo David Beckham'a doğru.
Ronaldo clips one through.
Beckham, Beckham, Beckham aldı topu mu, alamadı. Aldı mı, alamadı.
Has gone out.
Taç. Arsenal kullanıyor. Alexander koşuda. Beckham koşuda. White.
Partey
Partey. İçeriye pas.
hoists it forward.
Kaldı Galatasaray oyuncusunda.
Played to a promising move.
Ondan Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo topla birlikte depar attı gitti. Attı.
That's a good ball to find him.
Martinez vuruyor. Olmadı. Şimdi Olbo. O pas olmadı. Brozovic vurdu. Şimdi Cristiano Ronaldo.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo içeriye battı. Beckham'a, Beckham olmuyor.
He just whacks it away.
Alexander pas. Martinez.
Martinez. And Martinez!
Martinez ve gol.
It's in!
Well, it certainly livened things up a bit. That next goal now is absolutely crucial.
Martinez atıyor. Harika bir gol. Galatasaray bırakmadı orada hata.
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Bırakmadı ve beraberliği buldu. Arsenal karşısında müthiş bir gol.
That was all very well drilled.
Karşılıklı güzel goller, karşılıklı kaleciyi mağlup etmeler. İşte Alexander'ın pası ve işte Martinez'in golü. Ve böyle seviniyor Galatasaray oyuncuları. Beraberlik var.
That has certainly made things interesting.
24. dakika.
It's pulsating, it's absorbing, and it's hugely entertaining.
Lacazette.
Every single player is giving everything.
Laperte var orada. Laperte aldı Brozovic. Alba'ya attı. Alba'dan Cristiano Ronaldo'ya.
Jordi Alba plays it forward.
Ronaldo Martinez'e attı.
Martinez.
Döndü Martinez, pasını verdi ama olmadı.
Ball's loose, who's getting there?
Beckham. Beckham aldı.
Gets it back.
Beckham continue. Continue. Martinez olmadı.
And it's Lacazette.
Lacazette. Lacazette. İçeriye doğru Saka. Saka alamadı, arkasında kaldı.
Well, there's something you don't see every day.
Taş Galatasaray'ın Alba'da şimdi top. Alba hemen başlattı Brozovic'e. Ondan Martinez'te Martinez yanlış yere pas. Yanlış yere pas oldu. Martinel içeriye.
And it's played forward. It's got through.
Önünü kapatacak mı Galatasaray?
Lacazette, he's onside. Shooting chance!
Şut! Navas kurtarıyor şimdi. Brozovic.
Can't be expected to deliver anything better than that.
Alexander'dan pas geldi. Cristiano Ronaldo pas ama olmadı.
This is heroic keeping.
Oyuncuya çarptı.
Granit Xhaka. Tierney.
Terry. Martinelli. Martinelli. Rahat gidiyor. Rahat gidiyorken ayak koyabildim, orada olmadı, içeriye doğru.
He's tried one.
Navas. Şimdi Navas kime attı? İlk yarı bitti. İlk yarı sonucu Arsenal 1, Galatasaray 1.
There's the whistle for half-time. So a very watchable game so far. Action at both ends and the team's level. Have to look back on the first 45 minutes. That was a fantastic 45 minutes of football. I'm really hopeful of more of the same in this second half.
İkinci yarı başlıyor.
So both teams heading off for the break. An interesting game has brewed up here.
Ve Galatasaray başlıyor.
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
Brozovic. Dani.
But the score at half-time is 1-1. So we're just settling back into this second half.
Gabriel Martinelli. Alexander var karşısına, olmadı.
No reported change to either side during the break.
Coutinho alamadı. Şimdi Lacazette döndü.
And here's Lacazette.
Saka'ya pas.
Saka gets it and going for goal!
Saka şut ve gol.
It's there!
And they get themselves in front!
Etkinlik maçında Arsenal tekrardan öne geçiyor. Xhaka'nın müthiş vuruşu.
A moment that needed composure, and he had plenty of it. Ah, that's just clever. He made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
Navas. Navas çok üzüldü.
Very nice.
Yumrukluyor sahayı. Çimleri yumrukluyor. Bomboş kaldı saha. Yetişemediler ve golünü attı. İşte böyle seviniyor Saka.
Well, this is what we've been waiting for.
Brozovic. 51. dakika Dani. Beckham geçemedi Martinelli'yi.
Tierney.
<clears throat> Laporte.
Laporte cuts it out.
Alexander. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Pas Dani'ye mi? İçeriye mi?
Just brushed off the ball there. Galatasaray <clears throat> really looking to get back into this at the start of the second half.
Brozovic alamıyor. Continue gitti, alamadı. Gabriel Martinelli yanında oyuncu var. Gördü onu, ona pas attı. Şimdi Alexander. Alexander da geçti. Alexander da geçti.
And it's Xhaka.
Xhaka'dan bir şut ama olmadı.
Laporte goes looking.
Martinez. David Beckham.
Out to the right.
Cristiano Ronaldo istiyor. Ona doğru bir pas. Cristiano Ronaldo şimdi aldı, vurdu, gol.
Tries lifting it over. And the shot! No mistake!
Gol, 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 gol.
Once more they've done it!
64'te geliyor.
They just will not lie down!
Beckham Cristiano Ronaldo'yu görüyor. Ona atıyor. O müthiş bir profesyonelce bitiriş nedir?
Oh, a goal of real quality. He made it look ridiculously easy.
Onu gösteriyor.
Well, most of those go high and wide because of their difficulty.
Müthiş vuruş. Kaleci mağlup ediyor.
He made it look like he does it every day.
Mağlup ediyor. İşte böyle bir vuruş, pas, asist, işte böyle bir şut ve gol. Martinez, Beckham ve Cristiano Ronaldo. Arsenal ikinci golü de yedi. Martinez çıkıyor. Dani Olmo çıksın. Eden Hazard girsin. Cristiano Ronaldo çıksın. <clears throat>
Final checks on the touchline. A change about to occur.
Terver.
So all square and not for the first time.
Beckham.
Look, this is not for the faint-hearted, Peter. This is hard and fast football.
Toros. Toni Kroos. Affedersiniz, Toni Kroos geldi içeriye de oyuncu girdi araya ama.
Lacazette pushes to get on the end of it.
Şimdi Lacazette.
Now it's Lacazette.
Araya girebilecek mi? Galatasaray oyuncusu girdi.
Good challenge, he just stood firm.
Tony. Tony'den pas Beckham'a. Beckham ayağında çok tuttu onu. O pas topu.
It's found its way to him, looking to force his way through.
Lacazette tekrardan Lacazette kaleyi gördü. Laporte geliyor.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Araya giriyor. Lacazette şut dışarı gidiyor.
Surely, Lacazette! Goal at his mercy, and somehow he's missed it.
Kritik bir yerde vurdu ama top dışarıya gidiyor.
Lacazette fully appreciates that he could have won it then, and now he'll be all the keener not to lose it.
Navas ileri gidin dedi. Ve şimdi o atıyor Tony'ye. Laporte, Alexander Arnold, David Beckham,
Alexander-Arnold. Werner.
Verla döndü. Kaleyi de gördü.
Shot goal!
Soto kaleciden dönüyor.
That's a real chance missed.
Verla vuruyor. Kaleciden dönüyor. Böyle güzel bir şut çekti kaleci ayaklarıyla. Ayağıyla penaltı kornere gönderiyor. Beckham çağırdı arkadaşını.
They played it short.
Alexander pas. Continue yetişemeyecek mi?
And he's cut it out.
Yetişemedi. Yetişemedi orada.
Defending of the desperate variety.
Bu diğer oyuncu daha önce attı. 81. dakika Galatasaray Arsenal 2 Galatasaray 2.
Granit Xhaka.
<clears throat> Lacazette alamadı.
Played in with accuracy. He's made sure that that won't get through.
Coutinho şimdi aldı. Eden Hazard.
And it's Hazard.
Verna
What a ball this has turned out to be.
alamadı.
Managed to get it away.
Kaptırdı. Brozovic.
Forward it goes.
Eden Hazard.
Hazard plays it out to the flank.
Beckham. Beckham'ın Verna pası ve gol.
Looks to clip it. Towering header.
Ama offside diyor hakem.
Werner is flagged offside.
Offside diyor, evet offside.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Offside, offside, offside. 88. dakikada Yıldız Galatasaray baskısını biraz daha arttırdı.
Gets it upfield.
Beckham. Verna.
Werner.
Yine offside.
Get the flags up.
Yine offside diyor. Yine offside diyor hakem. Yan hakem Verna <clears throat> bir gün kritik yerlerde offside'e düştü. İki kez girdiğinde çok güzel şut çekti.
Official showing that there will be 3 minutes of added time. Good ball.
Hayır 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 diyor ama Navas kurtardı.
Oh, shooting chance! It's a carbon copy of the previous miss.
Navas kurtardı. Lacazette vuruyor. Navas kurtarıyor.
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Beraberlik yine bozulmadı ama bu korner vuruşu belli edecek. Navas böyle. Evet.
So here comes the substitution.
Well, for me, this was the obvious substitution.
Kim Şaka mı kullanıyor?
He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake.
Şaka kullanıyor. Murat eliyle aldı topu.
I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Herkesin ilerisinin gitmesini bekledi. Hakem maçı bitirdi. Arsenal 2, Galatasaray 2.
Added time is up, and there goes the whistle.
Maç karşılıklı goller.
Well, nobody is totally satisfied, but it was a more than decent game, a super watch, and it ends in a draw. How do you look back on the game then, Jim?
Karşılıklı goller var.
A rather flat performance for me when we expected something a lot stronger.
Maç etkinliğine geldiğimizde Martinez'in pası, Gabriel Martinelli'nin golü, Alexander'ın
I think they thought the win would just come to them, and it didn't.
I think we're just about out of time, so many thanks to Jim, and a very good afternoon to you.
11'de Alexander'ın pası, Martinez'in 24'te golü, devre arası Lacazette'nin pası 51'de Şaka'nın golü ve David Beckham'ın pası, Cristiano Ronaldo'nun golü 65'te geldi. Değişiklikler. Bir değişiklik yapmış. Galatasaray 3 değişiklik birden yapmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, yani beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.